Alkali iyonize su çok fazla tüketilirse bir zararı var mıdır? Yan etkisi olan bir şey midir diye bir soruyla karşılaşıyoruz. Hayır, herhangi bir zararı yoktur. Yani insan vücudunu taşıyabileceğinden daha fazla su yükleyip e, bilinen klasik rahatsızlıklar e, olabileceğini varsayabiliriz. Bunun limiti dört beş litre, altı litre civarındadır. Bünyeye göre değişir ama günlük su tüketiminde zaten en az iki litre, iki buçuk litre alkali su içmek önerilir. Bunun yanında çay, kahve ve yemeklerde de alkali su kullanmayı e, öneriyoruz. Ee, vücuttaki çevrim süresi yirmi beş dakika, otuz dakika olan son derece yüksek biyo yararlı olan bir su tipinden bahsediyoruz. Doğadaki suyu iki saatte tahliye ederken alkali suyu yirmi beş otuz dakikada fonksiyonunu tamamlamış olarak tahliye edebiliyoruz. Dolayısıyla ne kadar çok içersek içelim, toplum içinde bilinen anlamıyla şişkinlik yapmayan, kolayca tüketebileceğimiz bir sudur ve içebildiğimiz kadar içebiliriz. Herhangi bir zarar üretmeyecektir. Sağlıklı bir insan hangi